Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı paketin temelinde yatan konut sorunu. Biz bununla ilgili insanların kiralık ev bulmakta zorlandığını, fiyatların çok yükseldiğini, konut arzının azaldığını ifade ettik ve konut maliyetlerinin de aşırı yükselmesinden ötürü alınamaz boyuta geldiğini ifade edince Cumhurbaşkanımızdan şunu talep ettik. Dedi ki konut sektörünü teşvik edecek, konut sektörünü vergi avantajıyla, kredi avantajlarıyla harekete geçirecek tedbirler açıklansın, tüketicinin de konut alması kolaylaştırılsın. Tabii ki TOKİ önderliğinde de bir hamle yapılsın. Tüm bunlar karşılık buldu. Cumhurbaşkanımız cazip faizli konut kredileri kullandırılacağını, müteahhitlere de gerek vergisel gerek kredi destekleri sağlanacağını ama bunun koşulları olduğunu söyledi. Daha ilan eder etmez bakın neler oldu. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Burada gördüğünüz gibi 2 milyon kredi kullanan vatandaş aylık 48 bin lira taksit ödemesi lazımdı ve bu 10 yıllık kredinin geri ödemesi 3 milyon 772 bin lira faizle birlikte 5 milyon 772 bin lirayı buluyordu. Paket açıklandıktan sonra faiz miktarında 2,5 milyona yakın bir indirimle, yani 0,99'da kredi kullanılırsa 2 milyon lira taksit 28 bine düşüyor ve faiziyle birlikte toplam ödeme 3 milyon 360 bin liraya geliyor. Bir cazip kredide 0,89'la müteahhitlere de destek verilecek. İşte 5 yıl satılamayacak şartı var. Zaten birinci pakette de hiç konutu olmayan, ilk defa ev sahibi olacaklara sağlanan bir avantajdı. Burada da faiz avantajı çok büyük. 2,5 milyon da biraz geçiyor faiz. 2 milyon liralık krediyi toplam 10 yıllık geri ödeme 3 milyon 264 bin lira oluyor. Böylelikle vatandaşa büyük bir avantaj sağlanıyordu. Evet ama ne oldu? Fırsatçılar, vurguncular her zaman olduğu gibi yine devreye girdiler. Tüketiciye sağlanacak konut edinirken elde edeceği avantajın bir bölümünü adeta pençe atıp çalmaya kalktılar. Bunlarla ilgili tüketicilere tavsiyem, asla 9 Mayıs tarihinde fiyat arttıran konut satıcılarından konut almasınlar. Ne inşaat şirketinden, ne şahıslardan, ne emlakçılardan. Ve bununla da yetinmeyip fiyat arttıran, ki bende firmaların var listeleri, isimleri, onlarla ilgili de mutlaka Ticaret Bakanlığı'na, Hazine ve Maliye Bakanlığı'na ihbarda bulunsunlar. Bize gönderdikleri görselleri onlara da gönderirlerse gerekli cezai yaptırımlar uygulanmalı. En önemlisi de bu cazip krediler onların satacağı konutlar için asla kullandırılmamalıdır. Bakın gelen rakamları gösteriyorum. Fiyat 855, 1 milyon 250 bine ulaşmış. Görebiliyor musunuz? Son değişiklik 9 Mayıs 2022. Cumhurbaşkanı'nın açıklama yaptığı günün akşamı fiyat değiştirmişler. Bunlar belgedir. Bunlar mutlaka Ticaret Bakanlığı'na, Hazine Maliye Bakanlığı'na ihbar edilmeli. Gerekli incelemeler, soruşturmalar yapılmalıdır. 840 bin liralık fiyatı dün akşam 9 Mayıs 2022 tarihinde 990 bin liraya çıkarttı. 779 bin liralık fiyat 959 bin liraya çıktı. 1.450'lik fiyat 1.650'ye burada büyük bir artış var. 1 milyon 150 bin liralık fiyatı 23 Nisan'da ilan ettiği o fiyatı 9 Mayıs tarihi itibariyle 2 milyona çekti. Burada tarihleri var. Bunların hepsi Ticaret Bakanlığı'na, Hazine Maliye Bakanlığı'na intikal ettirilecek ve sosyal medyada da bunları biz deşifre edeceğiz. Bunlar cazip kredilerden istifade etmeleri bir tarafa mutlaka kendilerine yaptırım uygulanmalı. Bu fırsatçılıktır, vurgunculuktur. Serbest piyasa denilemez çünkü vatandaşın temel ihtiyacı olan barınma ihtiyacının karşılanması için devlet bir fedakarlık yaptı. Burada ahlaklı, dürüst, ticari erdem sahibi tüm müteahhitlerin ve inşaatçıların mümkünse kar marjlarını biraz aşağı çekip devletin yaptığı katkıya kendilerinin de biraz imkan sunması, böylelikle vatandaşın ve ülke insanının refahına katkı sağlamaları gerekmektedir.